Burası Eskişehir'e kırk beş kilometre uzaklıktaki Seyitgazi ilçesinde bulunan Seyyit Battal Gazi Türbesi. Dört ayrı dönemin izlerini üzerinde taşıyan bir türbe. Roma döneminden, Bizans döneminden, Selçuklu ve Osmanlı döneminden izler taşıyan bir külli yapılar topluluğu, bir külliye. Külliyenin yapılışından önce burada bir manastırın olduğundan söz ediliyor. Muhtemelen o manastırdan kalan bazı sütunlar, bazı sütun başlıkları da burada devşirme malzeme olarak kullanılmışlar. Yapı esasen Seyyit Battal Gazi adına yapılan bir yapı ile başlıyor yapının serüveni. Seyyit Battal Gazi tarihi şahsiyet olarak Emevi bir komutan, Abdullah el-Antaki isimli bir komutan, bir Arap komutan ve yedi yüz kırk yılında Bizans ile yapılan bir savaşta, Amorion Savaşı'nda ölen bir kişilik. O tarihsel kişilikten çok uzun zaman sonra bin yüzlü yılların başında onun adı etrafında dönen rivayetlerle burada Alaaddin Keykubat'ın annesi Ümmühan Hatun tarafından bir yapı topluluğu başlatılıyor. Ümmühan Hatun'un rüyada görerek Battal Gazi'yi burada buraya davet edildiğine ilişkin rivayetler var. Yapı aslında bir taraftan rivayetlerle oluşan yapılar, bir taraftan da yapıların yol açtığı rivayetlerle e, ilginç nitelikler e, gösteren bir durumda.
Yapılış hikayesi aslında Ümmühan Hatun'un rüyada Battal Gazi'yi görmesiyle başlıyor dedik. Çünkü Selçuklular Anadolu'ya egemen olduktan sonra ve burada kültür yapıları yapmaya başladıktan sonra aslında daha önce bu topraklarda yaşayan Müslüman kahramanların hikayelerine de sahip çıkıyorlar. Ee, mesela Battalname ile e, bir Arap komutanı olan e, bir şahsiyet Türk e, efsane kahramanı hale geliyor. İşte e, benzer şekilde Danişmentname de e, ortaya çıkıyor. E, bu dönemde Battal Gazi'yi rüyasında gören e, Ümmühan Hatun e, buraya gelerek e, yeri araştırmaya başlıyor ve burada Kutluca Baba adıyla türbesi de burada bulunan bir e, çobanı görüyor. Çobanın anlattığı hikayeye göre bu tepenin yamaçlarında e, koyunlar otlarken e, koyunlar özenle bir yere basmadan etrafından dolaşıyorlarmış. E, ve rüyada oranın Battal Gazi'nin mezarı olduğu e, düşüncesiyle buraya türbe yaptırılıyor. Yanına e, mescidi ve e, türbenin öbür tarafına da bir medrese yaptırıyor e, Ümmühan Hatun. Ki Ümmühan Hatun'un türbesi de medresenin e, eyvanının altındadır. Anadolu'da birkaç tane bulunan e, eyvan tipi e, türbelerden birisi de burada Ümmühan Hatun adınadır. E, türbede e, Kutluca Baba, Ümmühan Hatun ve e, medresenin hemen yan tarafında avluya bakan kısımda da e, Ümmühan Hatun'un nedimesi Kadıncık Ana'nın e, türbeleri bulunuyor. Bu o ilk dönem e, Selçuklu yapılarının içerisinde e, eski dönemden, Roma döneminden, Bizans döneminden bölgede kalmış e, yapılardan devşirme, üzerinde Grekçe e, yazıların bulunduğu e, sütunlar bulunuyor, sütun başlıkları bulunuyor. E, tabii e, o efsaneler e, ile yapılan yapılar dedik. Minare kısmı da dikkate değer bir e, manzara arz ediyor bize. Bulu, binanın bulunduğu yer çok rüzgarlı. Her mevsimde çok yoğun rüzgar alan bir tepe e, ve e, yapıldığı zaman şerefenin üst kısmı bu o, kapıdan giren e, rüzgar nedeniyle birkaç defa yıkılıyor. E, ondan sonra da e, mimar geleneğe çok uygun olmayan bir tarzda, Selçuklular benzer örnekleri de var. E, şerefenin kapısını kıble yönünde değil de daha arka tarafta türbeye bakar şekilde yapmış. Bu o, Yapım daha sonra başka bir rivayetin çıkmasına yol açmış. Güya mimar burayı yaparken Battal Gazi rüyasında görmüş. Sen kapıyı kıble yönünde değil de benim türbeme doğru yap. Ezan okumaya çıkan müezzin benim türbeme bakarak bir Fatiha okusun, ondan sonra ezan okusun demiş güya. Mimar da ona göre yapmış denir. Türbe kendi başına çok özellikli bir türbe. Şu anda Anadolu'daki en uzun türbelerden birisi. sekiz buçuk metre uzunluğunda bir türbe. Evliya Çelebi bin altı yüz otuz üç yılında buraya geldiğinde türbenin boyunun sekiz buçuk arşın olduğunu kaydetmiş. Ama Evliya Çelebi'den yaklaşık yirmi beş yıl kadar önce buraya gelen bir seyyah türbenin boyunun normal Türk türbeleri boyunda üç buçuk arşın boyunda olduğunu tespit etmiş. Demek ki bin altı yüzlü yılların ilk çeyreğinde türbe bugünkü uzunluğuna getirilmiş. Ancak Evliya Çelebi'nin kaydında dikkat çeken başka bir şey var. Evliya Çelebi türbeyi e, tarif ettikten sonra başka bir şey daha veriyor. E, Kral kızı Eleonora'nın e, türbesinin kasabanın e, içerisinde, kasabanın e, caddesinin sonunda olduğunu kaydetmiş. Yaklaşık Evliya Çelebi'den yine bir otuz yıl kadar sonra e, buraya gelen bir seyyah bu defa e, Kral kızı Eleonora'nın türbesinin de Battal Gazi'nin yanında olduğunu e, zikrediyor bize. E, demek ki bin altı yüz elliler civarında e, Kral kızı Eleonora'ya ait olduğu düşünülüyor ki rivayete göre Bizans İmparatorluğu'nun kızıdır. İmparator üçüncü Leon'un kızı olduğu yolunda bir rivayet var ama İmparator üçüncü Leon'un Eleonora isimli bir kızı yok. Bir Theodora isimli bir kızı var. Belki ona göndermedir o. Kral kızı Eleonora'nın türbesi buraya geldikten sonra bir rivayet daha çıkıyor. O rivayete göre Battal Gazi'nin şehit olduğu savaşta Battal Gazi Bizans askerleriyle mücadele ederken arkasından yaklaşmakta olan bir Bizans müfrezesi fark etmez. Eleonora onun dikkatini çekmek üzere küçük bir taş atar. O da Battal Gazi'nin kafatasının arka tarafına öldürücü bir darbe olarak gelir ve Battal Gazi o taş darbesiyle ölür. Onun ölümüne dayanamayan Eleonora da kendisini uçurumdan attı diye söylenir ama buradan atıp böyle insanın bedenini parçalayabilecek nitelikte bir uçurum da yok açıkça söylemek gerekirse. Dediğimiz gibi bu efsanelerin binaları, bina yapılar, binadaki unsurlarında efsaneler doğurdu. İlginç bir yapılar topluluğu. Bu Selçuklu dönemi yapılar yapıldığında muhtemelen avlunun ortasındaki eski bir Roma lahti olan Bir taş burada çeşme olarak monte edilmiş. Bugün hala avlunun ortasında çeşme olarak varlığını devam ettiriyor. Yine Bizans döneminde kalma ve vaftiz kabı olduğu söylenen bazı taş taşlar ki bunlar üç tane hem girişte hem medrese kısmında bugün hala varlıklarını devam ettiriyorlar. Büyük bir taş bloklar bunlar haç şeklinde ortalara oyulmuş ve küçük bir çocuk girip vaftiz edilebilecek kaplar bunlar. Daha sonra bu kez Osmanlılar döneminde Sultan ikinci. Bayezid zamanında ünlü Mihaloğulları ailesinden iki kişi, Mihaloğlu Ahmet ve Mehmet Beyler de burada ilaveler yapmışlar. Avlunun karşı tarafına bu kez bir şeyh odası, mutfak ve zikir odaları gibi büyük salonların ilaveleri bu dönemde yapılmış. Yine külliyenin girişi de bu dönemde Sultan ikinci. Bayezid döneminde bin beş yüz sekiz on bir yılları arasındaki ilavelerde buraya konulmuş.
Bu ilaveleri yapan Mihaloğlu Ahmet ve Mehmet Beylerin türbeleri de yine mescit ve türbeye giriş kısmında yer almaktalar. Bu Osmanlı döneminde yapılan yapıların cephesinde artık giderek silinmekte olan ama iyi bir aşı boyayla yapıldığı belli. Seyyit Battal Gazi Sultan ve bir Zülfikar motifi belli belirsiz şekilde duvarların üzerinde bulunuyor.